Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'tan Bee Swarm Simulator oynayacağız. Ben bu oyunda dün ee, şu an saat on dokuz, bu video yarına gider kesin, on altı Haziran. on yedi Haziran'da gider bu video. Yavaş gidiyor da biraz. Neyse. Vicious Bee aldım dün. Şu iki yüz elli Stinger'a. Stinger'e. Bu arada size önerim e, Ticket Shop'tan almayın ilk. İlk ticket'la şuradan bayağı bir Stinger alın. Sonra Vicious Bee'yi alınca kolay Stinger kazanırsınız. Hmm, ay Stinger diyorum. Ticket kazanırsınız. Ee, her zaman böyle mi oluyor bilmiyorum ama ben Komando Chick'i yirmi beşinci kez, e, ki yirmi beşinci kez öldürdüğümde bana yüz ticket verdi. Şurada göstereyim, yüz seksen oldu onun sayesinde. Yanımda ablam var bu arada. Konuşacaksın mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kendisi biraz utangaç. Ha bu başka ablam. Aa burada kendisi. Şunları alayım. Ha bu arada oyunda kendi aletimi de değiştirdim. Az önce aldım bu aleti. Şu asa. Böyle yukarıdayken toplayabiliyorum mesela falan. Eğlenceli bir şey bu. Ha bu arada benim translator'ım oldu bir tane. Şu Scientist bir veriyor. Şu X olan yirmi bir olduğu zaman e, size translator'ı da vermiştir zaten. X yirmi bir olunca veriyor. Bir de X yirmi altı olunca bir tane daha veriyor diye biliyorum. Translator ben stick bug'a verdim ama stick amuleti almak için hala alamadım. Bir tane bedavadan kullanma şansınız oluyor ama bir gün on bir saat süresi var. <laughs> elli ticket'a da başlatabiliyorsunuz ama ben başlatmayacağım. Ee, sonra bir dakika, ben şunun görevini bitirmişim. Ben başka ne yapmıştım ya bu oyunda? Söyle çabuk.
Çantayı söylemiştim galiba. Ha ben fişkiye değiştirmiştim. Onu sizle mi yapmıştım hatırlamıyorum ama. Galiba onu göstermemiştim. Şu ikinci fışkiyeyi aldım. Fışkiye. Şu iki tane koyuluyor. Sen neden hiç konuşmuyor? Kendisi biraz utangaç. Dur şurada. Ne yapıyorlar? Hı? Tüt tüt tüt.
Yeni bir görev aldım. Hadi gidelim.
Nereye?
Strawberry Field'e gidelim.
Ha? Ne?
Strawberry Field.
Strawberry.
Strawberry, yes.
Nose.
Aa, dur beni bekle ya. Sen çok hızlı gidiyorsun.
Ben bir dükkana uğrayıp gelirim sen gelene kadar. Ha bu arada ben yirmi beş Stinger'ım olana kadar ben otuz milyon bal yapıp şey alacağım.
Geldim.
Mavi omuzlu alacağım. Üçüncü mavi omuzlu. Ondan sonra yirmi beş Stinger olunca da otuz milyon olur zaten o zamana kadar. Şey alacağım. E, o kırmızısını alacağım. Ha bu arada şu ıı, adını unuttum ya. <laughs> Because bir mavi olarak geçiyor ama kendisi siyah. Galiba gifted olunca mavi oluyor, bilmiyorum. Ama bak ortasında biraz mavilik var ama koyu bir mavi. Bu arada ben Because Bee'yi almaya çalışırken en son gördüğümde Ladybug'dan çıktı ama birinci neyden çıktı bilmiyorum. Rascal Bee egg'im oldu. İki tane. Videodayım değil mi? beş dakika oldu.
Senin ne görevlerin var?
Benim görevleri sorma. Polar Bear'ın görevleri en kolay görevler diyebilirim. Sadece biraz bekliyorsunuz o kadar canavarların çıkması için. Mesela şimdiki görevi bana yüz altmış bin mushroom'dan polen topla diyor. üç spider öldür diyor. Yani örümcek.
Sonra Black Bear'ın görevi e, on milyon kırmızı polen topla diyor. Clover'dan dört milyon polen topla diyor. Stump'tan da bir buçuk milyon diyor polen topla. Ee, Scientist Bear yirmi yedi tane arı keşfet diyor. Sonra o şu Gummy'nin olduğu şeyden iki yüz yetmiş bin beyaz polen topla diyor. Zor o. Biraz değil, bayağı zor. iki yüz yetmiş bin o şeyden, Gummy'den içinde olan kırmızı polen topla diyor. Bir de onun mavisi işte. Sonra Sunflower'dan iki yüz yetmiş bin aynı öyle. Sunflower'dan bir de normal olarak iki milyon yedi yüz bin. Blue Flower'dan da iki milyon yedi yüz bin. Bir de e, Blender'dan yirmi yedi şey craft et diyor. O ticket'ları ben Gummy drop yapıyorum. Orada süreyi beklemeden direkt ticket veriyorum. Sonra yirmi yedi Ladybug öldür diyor. Sonra bu neyin görevi? He. Panda Bear'ın görevi şey, otuz tane uçan karınca öldür, on beş mantis öldür. Sonra üç tane de kurt adam öldür. Brown Bear'ın altı milyon kırmızı polen, beş milyon sekiz yüz bin Mountain Top'tan, Mushroom'dan da üç milyon üç yüz bin. Honey Bee'nin ben uzun bir süre oynadığım zaman görevini vereceğim. dört bin beş yüz bal tokeni topla diyor. <coughs> Ama kesin görevi verdikten sonra bir daha görev alınca o beş bin olacak. beş yüz beş yüz artıyor çünkü o hep. Sonra Star Journey diyor.
Senin ne kadar çok görevin var ya. Benim sadece bir, iki, üç, dört, beş tane görevim tek var.
Dur. Onet'in verdiği bir tane oyunun yapımcısı var otuz isteyen alanda. Ondan da görev alabiliyoruz. Onet. O yirmi beş milyon beyaz polen topla. on milyon pumpkin'den topla. beş milyon pineapple'dan.
Ee, ablamın e, beyni yanmış, sayma diyor. O yüzden size şöyle göstereyim, siz okursunuz. O Onet'in görevinden sonra Mother Bear'ın var. <laughs> En sonunda da hep Mother Bear'ınki kalıyor. Ha bu arada dikenlerden bazı o, Chaos Bee'nin dikenlerinden bazı şeyler çıkıyor. Mesela o bal çıkıyor bir tane dikeninden mesela. O bal da from Impal olarak geçiyor. Impal'dan gelmiş olarak diye geçiyor. Bir tanesi dört yüz elli bal veriyor.
Ee, Science Beer neredeydi ya? Beni götürsene.
Hem de abim şuradaki sapana gidiyorsun. Gidiyor.
Neredesin? Bu sen misin? Bu sen değilsin ki.
Gel. Tapana geliyorsun abi.
Ya ben oraya <laughs> çıkamıyorum.
Merdiven var yani orada.
Hah, çıktım.
Us.
Nereye gittin?
Us us.
Evet, sonra?
Sonra bunun içine atlıyorsun. Çantam boş mu? Şu şu. Hiç şaka yaptım.
Ya bayağı uzaktaymış ya.
Dur. Bir daha görev al.
Bakalım ne verecek.
Şimdi bir gel. Bak bu makineyi görüyorsun değil mi? Gel gel.
Dur geliyorum.
Bu makinenin içine atla.
<laughs> Yere düştüm.
Oradan çık atla.
<laughs> Tamam. Ne olacak atlayınca?
Ya. Sen atla.
Ölecek, ölecek miyim?
Hay.
Öleceksem atlamam.
Ölmezsin. <laughs> Ya giremiyor daha ya.
<laughs> Ya. Dur tamam, bu sefer yapacağım. <laughs> Ya sen çekil oradan.
Dumduru dumdur. Al al çekildik.
Giriyorum.
Gir.
<laughs>
<laughs> Ya ver ben gireyim ya. Dur.
Tamam bekle geliyorum.
Şöyle şey ekranı göster. Ver.
Geldim.
Ver atlatayım. Şu an ben kontrol ediyorum onu. Al.
Oha.
İlerle oradan diğer taraf.
Nereye geldim ben ya?
Diğer diğer. Hı. Arkana bak.
Öldüm. Ya nereye getirdin beni ya?
Tünel Bear'ın evine nereye? <laughs> sekiz bin beş yüz canı var, öldürebilirsen öldür. <laughs>
Onu sen bile öldürememişsindir değil mi?
Evet.
Neyse. Ben zaten o deliğe düşemem yani, isteyerek de istemeyerek de. <laughs> Hayatta bile.
Belli. <laughs> Gördük zaten onu.
Şimdi ben kırmızı polen toplayacağım. Red polen topluyorum. <gasps> Ladybug üzerime zıplıyordu az kalsın. Böceğe bak ya.
Ben Vikas Bey'i kesmeye gittim. Sen neredesin?
Ben neredeyim şu an? Mantarlı yerdeyim işte. Ya da ben Strawberry'e gideceğim. Şu Ladybug bir geberebilirse inşallah bugün.
On canlı şeyi öldüremiyorsun daha ya.
Evet. Yani ne demek istiyorsun?
Aa, Strawberry'e gel çabuk.
Geliyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Ne çıkmış ya Strawberry'de? Bunlar ne?
Bak onların üzerinden geç hepsini, sonra ortada Muncharm çıkacak, onu al.
Ne çıkacak?
Muncharm al o Muncharm'ı. A şeklinde bir şey var ortada.
Hani nerede nerede?
Ya alsana. Almışsın daha nerede diyor. Bir daha onların üzerinden geç, bir daha al.
Bunlar neden böyle sarı sarı güzel ayı? Ay ayı diyorum ya.
On, ay.
<laughs> Arı.
<laughs> Onlar sadece akşam geliyor. Sabah oldu mu gidiyorlar.
Çok güzeller.
Ateş böceği onlar, böceği.
Ama arıya benziyorlar.
Arı şeklinde ateş böceği.
Moonlight çıkıyor galiba ortada.
Moon Ice mı?
Moonlight.
Moon Charm.
Moon Charm. Her neyse işte sonuçta moon.
Mum. <laughs>
Moon. <laughs>
Stinger geldi. Gel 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 beni takip et.
Ya otuz bin tane red pollen diye bir görev mi olur ya? Ben toplayamam otuz bin tane falan.
Gel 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 gel. O nasıl ses?
Kussaydın da bir de. Beni bekle, çok hızlı gidiyorsun. Geldim.
Gelemedim.
Beni neden buraya getirdiğini söyle hemen.
Kaskı al.
Bakıyorum şimdi, param yeterse alırım ama sanırım yetmeyecek. Helmet.
Ama yetmiyor ya.
<laughs> Alıyorum.
Al.
Aldım.
Zor aldım.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Dur tipine bakalım.
Bakın sarı şapkam var artık. <laughs> Bakamıyorsun değil mi?
Durarsan bir.
<laughs> Al. Görüyor musun?
Hı hı. Ya.
Ya şu arıların yüzünden hiçbir şey gözükmüyor ki. Bir git yanımdan.
İyice göremeyici.
Ya git, çok kalabalık sürü gibi geziyorsunuz ya. Bak benim arılarıma.
Sürüyüz çünkü.
Beş tanecik.
on.
On tane yani ne fark eder?
Dur kaç. Bakayım bir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ee, Rhino Battles ne demek? Rhino Battles kim o?
Dur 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 dur. Peteğine git, peteğine. Peteğe git.
Peteğe gittim, peteğime.
Sus. İyice iyice. <gasps> Ne yaptın? Geri gir, geri gir.
Ya gene çıktım ya. Hep yapıyorsun ya.
<laughs> Ya. Ben nereden bileyim onun o tuşun orada olduğunu. Şuraya al. He, en gereksiz yer orası.
<laughs> Şu an videoda mıyız?
Evet. Aa, adamın Gummy Bee'si var. Vector Bee'si var. Sticky Bee'si var. Phantom Bee'si var. Lion Bee'si var.
Oha yani.
Lion Bee Legendary. Ben de Lion Bee dışında bütün Legendary'ler var ya. Baby Bee'den üç tane oldu. Lion Bee bir tane bile olmadı.
Geldim. Ben yumurta ekeceğim.
Yumurta değil bak ver. Aa, Gold Egg'in varmış lan. Nereye koyayım? Şuradan bir yer seç. Şura.
Hı hı.
Rage Bee.
Ne çıktı?
Rage Bee.
Hı. Sevmedim.
Sevmedin yeni tür.
Ya yeni çıkanı yedirsene.
Dur. Ya Royal Jelly bu. Basic'lerini değiştiriyorum. Stubborn Bee. Başka basic yok. O zaman level dört Locker Bee'ye basayım çünkü bir tane daha Locker Bee'nin vardı. Hasty Bee.
<laughs>
Aa, bir dakika. Esma ablada kırmızıların kaptanı vardı galiba. Sende de mavilerin var.
Hani nerede?
Relay Bee kırmızıların kaptanı. Şu Buko Bee de şu. Çekilirsen ha. Şu da Buko Bee mavilerin kaptanı. Göstereyim şurada. Relay Bee bu.
Bu Kobe'yi de bu.
Hmm.
<laughs>
Şimdi beni hemen şeye götür.
Niye?
Cloverfield. Orası neresiyse artık.
Gel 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 gel. Götürmeden önce bir gel. <laughs>
Ya az yavaş ya. Bekle beni de. Gelemiyorum zaten.
Flink. Dükkana gir buradaki.
Ay buradan nasıl uçacağım?
Us us.
<laughs> Tamam ya, görmedim.
Ulan baga girdin. Geri git geri.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Baga girdin ya.
Ya
Baga girdin, panda bir yerde kaldın. <laughs> Ulan. Dükkana gir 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 gir. Open. Kalak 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 kalak. Ee,
param yetmiyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Bunu alsam nasıl olur?
sen bilirsin.
Hmm, hangisi daha güzel?
<laughs> Pahalı olan hangisi? E,
O zaman biraz daha para biriktirelim.
Ama onu alırsan çanta da alabilirsin. Aa, sen gruba katılmışsın.
Hangi gruba?
Oyunun grubuna.
Hayır değilim.
Nasıl değilsin o zaman, bunu nasıl alabiliyorsun?
Bunu alamıyorum.
Aldın aldın, bir saat de beklemiyor ya.
<laughs>
İlk dükkanın yanındakini de alabilirsin o zaman.
Aa, hızlandım.
İlk dükkanın yanındakini de alabilirsin o zaman.
Ya ben nasıl hızlandım peki, söylesene bana bir. Çok güzel oldu, hızlandım.
Süre var oğlum.
Ya bu ne, yine yavaşladım ya.
Mal ya. Ver bir. Yarım saattir geliyor. Ha bak, şu S T B'nin şu hız tokenlerini al, hızlanırsın. Onu alınca ondan beş x oluyor direkt ama süreyle tabii ki de. Normal o token de süreyle oluyor. Bu hızlar ilk sonu geçemiyor. Bak bu da veriyor ama sen bir sabırlı olmuyorsun. Bir gel diyoruz, yarım saattir gelmiyor. Gidiyorsun hemen şunu toplayayım falan diyor. Bak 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 bak.
Ee, beni neden buraya getirdiğini sorabilir miyim?
Ben mi getirdim? En son buradan topluyordun ya.
Ben şeye gitmek istemiştim. Cloverfield. Neresi orası?
Takip eden beni bilir.
Beni bekle.
Burası mı? Burası mı?
Evet evet.
Nerede hani Clover? Ben niye göremiyorum?
Şimdi sana bir şey derdim de neyse.
Ne diyecektin de? Söyle söyle, içinde kalmasın çocuğum.
Dur ya.
Söyle. Ne yazdın? Hı, sensin o. Git, ben de gidip oyunu silerim o zaman.
Dört, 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 dört. Sen bilirsin.
Ya yirmi bin tane polen nedir ya? Ben bunu toplayamam buradan iki saat.
O zaman ben bu videonun burada sonuna geleyim. Gel yanıma gel.
Neredesin? <laughs>
Lan ben neden boş petekte duruyorum?
Neredesin?
Sorry.
Ya neredesin?
Ha, bu arada ben o neti şuradan göstereyim. Ama bu bir noob hali şu. Onun yapımcısı bu. Ama size o görev aldığımızı göstereyim. Hemen otuz arlık yere gidiyor oraya. Dım dırı dım dım.
Y T V S yetmiş iki yerinde değilsin.
Sen benim yerde bekle. Bekle. Ehe de bu.
Arılara bak be, ağzına kadar doldurmuşsun ya.
Aynı adam.
Benim hala boşluklar var.
Bundan görev alıyor. Oo, ben petek aldım bir de beş tane. Bir tane daha almayacağım tabii ki de başka zaman. İlk omuzlukları alacağım. Sonra alet, sonra çanta, sonra.
Bakalım bir arıların arkasına bakayım.
B.
Sadece bir tane. Ha, kaç tane ya? Bir dakika dur. Kaç tane?
bir, iki, üç, dört.
Hmm.
Ya.
Bende de bir tane var.
Ya. Gel yanıma gel. Bana e, kamerama bak, kamerama.
Yanındayım.
Bunu da mı ben ayarlayacağım ya? Böyle biraz benden geride dur. Yok, bu ne, her yeri kaplıyor aletin, bu ne? Bal dönüştürürken bu videonun sonuna gelin. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.